Aşkım, akşam annemlerle güzel bir sofra kuracağız ve güzel yemekler yiyeceğiz. Bu akşam çok özel olacak çünkü hem annemlere hem de sana çok özel bir sürprizim olacak.
Ey, sürpriz neymiş ki acaba?
İyi de söylersem sürprizi bozulur. Akşam öğrenirsin canım benim. Bu arada Suat nerede? Sabah göremedim onu.
Annene hadi gel teyzemi de alalım, kuzenlerimle dördümüz aşağıda birlikte oyun oynayalım.
Ya canım, ne kadar güzel oldu böyle temiz hava almaya bahçeye çıkmamız. Evet canım ya, ne güzel oldu. Peki sen ne yaptın? Canım, aynı işte monoton devam ediyoruz. Bihter'le babam akşam gelirler, umarım hava güzelleşti bugün. Evet ya, özledim babamı hem de biliyorsun annem sıkıntı. Evet ya, bana da aynı şeyleri söyledi. De yani ben pek olanak vermiyorum.